Marmara depremi konusunda istatistiksel temelde işte öngörüler belirli bir projeksiyon dahilinde medya aracılığıyla işte ifade ediliyor arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Burada bu noktada bazı çevrelerde oluşacak kafa karışıklıklarına karşı bir açıklamada bulunmanın ben önemli olacağını düşünmekteyim. Bu noktada bir örnekle ben başlayacağım. Ben bu Birleşik Devletler'de Kaliforniya merkezli bir prediction merkezi var. Bu merkezi takip ediyorum. Kaliforniya işte merkezli olarak olasılık dahilinde bir harita bilgisi sunuyor bu prediction merkezi. Sunmuş oldukları harita bilgisi %90 ölçeği baz alınarak haftalık yapı dahilinde gün bazlı beklentilerini ifade ediyor arkadaşlar. Şimdi bu benim gözlemlemiş olduğum değerlendirmelerde bu merkezin başarı oranının, yani büyük deprem temelli başarı oranının ortalamanın altında kaldığını ben gözlemlemekteyim. Bu doğrultuda benim değerlendirmelerim kullanmış oldukları datasetin niteliğiyle ilgili ciddi problemlerin olduğu yönünde oldu. Şimdi bu noktayı göz önünde bulundurarak bu işte Marmara için yapılan projeksiyonları değerlendirdiğimizde dataseti konusunun niteliği göz ardı edilmesi durumunda yapmış olan projeksiyonların yani bu Amerika'daki örnekle karşılaştırıldığında ne derece bir anlam ifade ettiğini değerlendireceğinizi ben tahmin etmekteyim. Yani bu olasılıksal anlamda çalışmalarda datasetin niteliği konusunun oldukça belirleyici bir durumu özetlediğini benim özetlemem, ifade etmem gerekecek. Yani olasılıksal anlamda büyük deprem tahmini konusunun genel yapısı bu noktada şekillenmekte diyebiliriz.